Merhaba arkadaşlar, benim ismim Alihan. Bugün sizlere Telegram artı 90 numara nasıl alınır onu göstereceğim. Ya da Almanya fark etmez, İngiltere, onlara göstereceğim. Arkadaşlar, yapmanız gereken ilk önce Google'a giriyorsunuz. Ahyonay yazıyorsunuz. Sitenin linki bu arkadaşlar. Site bu. Videonun açıklamasına linki koyacağım. Yanlış sitelere gitmeyin. Şimdi müşteri paneline giriyoruz arkadaşlar. Burada kayıt ol diyorsunuz. Kayıt işlemi bir 10 saniye falan sürüyor. Sorunsuz olursunuz. Müşteri paneline girdiniz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Sonra buradan numara satın al var arkadaşlar bak. Buna tıklıyorsunuz. Buradan Twitter değil, WhatsApp da var hem. Telegram'a giriyorsunuz. Buradan Türkiye'yi bulalım. Nerede Türkiye? Tunus'a tıkladım yanlışlıkla. Ha. Videodan sonra indirim yaparım, sorun yok arkadaşlar. Numara alındı diyor. Gördüğünüz üzere bayağı WhatsApp içinde Türk numara almışım zaten, sorunsuz. Numarayı kopyalayamadım. Ha. Şimdi Telegram'a yapıştıralım bu numarayı. Contact. Oğlum ben hangi Telegram indirdim ya? Şimdi numarayı kod bekliyorum arkadaşlar. Kod gelsin. Hemen de gireceğiz numaraya. Hadi lan. Sayfayı yenilemenize gerek yok. Zaten kod otomatik düşüyor. Kod niye gelmiyor amına koyacağım ya ha. Sinirlerimi bozdu bak. Gördüğünüz üzere geldi arkadaşlar kod. 514 97 514 97 AHY onay.
Numarayı gördüğünüz üzere anlık giriş yaptım. İzin verme. İzin verme. Hiçbir şey izin verme. Gördüğünüz gibi Ahyonay'dan Telegram sahte numarayı aldım arkadaşlar. Sistem bu. Basit ve hızlı, stabil hemen de. Buradan bakiye yükleme ekranında kredi kartıyla yükleme yapabilirsiniz. Sorunsuz yani. Bizle alakası yok yani. Bütün online şirketlerinin kurduğu kredi kartı sistemi var yani online ödeme yeri. Havale EFT de var. Sorunsuz çalışıyor arkadaşlar.